Şey ne diyorsun Yılmaz? İstiyorsan konuşmayabiliriz. DTP'nin kapanma meselesini.
Ya konuşalım, niye konuşmuyoruz?
Doğal olarak. Ha, yani ne bileyim sen ne diyorsun?
Yok, konuşalım.
Yani şu demokratik ortamda ve sistemde böyle bir şeyi yapmış olmaları nasıl geliyor kulağına?
Bence ya şimdi ya ben Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı dinledim. Ben oradan anladım ki o kişiyle ben %100 aynı fikirdeyiz. O da parti kapatılmasına karşı birisi. Ben de öyleyim. Yani yararlı olmadığını hepimiz biliyoruz. Ya aslında biz şu anda Türkiye'de hepimiz aynı fikirdeyiz. Fakat bir adım öteye gittiğimizde kamplaşıyoruz çünkü canımız yanmış. Canımız hala yanıyor. Canı yanan birinin çok mantıklı davranmasını beklemek mantıksız. Çünkü canımız yanıyor. 25 sene sürmüş bir şeyi hadi hemen 15 dakikada halledelim hissi bir kere bu şeyi çözümsüzlüğe götürür. Sakin olacağız. Yani provokasyon olmuş. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Hep provokasyon olur. Ama eğer bu niyet, bu paket, bu düşünce kuranlar bu sefer görüyorum ki çok ciddi bir irade var. Gerçekten destekliyorum. Ya bu iradeyi kim koyarsa onu desteklerim ben. Bir provokasyonla da vazgeçeceklerini sanmıyorum. Eğer zaten bir provokasyonla vazgeçecek bir şeyse onun sahiciliğinden de şüphe edilir. Çünkü Türkiye'de olur yani provokasyon.
Provokasyon dediğin derken neyi kastediyorsun? Yani
Yani bu süreci baltalayacak her girişim, her şiddet sözü veya eylemi bence artık provokasyondur. Ve süreci baltalar.